Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle bence bomba gibi bir Minecraft Hardcore Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızda olacağız.
Güzel. İkinci bölüm. İkinci bölümü görebildik. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Evet. Bir level atladık. Hedef ne? Bence 3 olmalı hedef. Çok da büyütmeyelim.
<laughs> Hedef 20 bölüm.
Yani maç maç bakacağız. Maç maç bakacağız kardeşim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada videodan önce ben şurada bir harita buldum. Emir de dedi ki role play yapalım dedi. Ben de o yüzden ona ceza olarak Iron Golem'e aldırdım.
Yalan. Yalan. Al sana ceza.
Bu Iron Golem'i ananı kaç. Öleceğim. Kaç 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 kaç. Emir girme girme.
Orti seni bıraktı, ölüyor. Orti ölüyor. <laughs> Orti sen niye gaza geldin ki?
Kaç.
Bu bizi bırakmayacak bu arada. Her köye geldiğimizde dalacak yani. Tamam boş ver, köye bir daha gelmeyiz.
Ölecek o. Ölecek o, ölecek. Seni kovalıyor, ben öldüreceğim.
Orti o beni takip ederken sen vur ya. Ha.
Orta bu kadar. Diğeri nerede?
Gel gidelim.
Orta diğeri, o diğeri de o diğeri kardeşi lan, kardeşi. İntikam almak için bizi bulacak.
Diğeri bize dalmaz da.
Bulacak bizi. İntikam almak için bizi bulacak.
Diğerini mi arayalım diyorsun?
O yok
2,000 years later.
lan, diğerini zombiler bayağı bir vurdu. Şu an baksana ölüyor. 2-3 vuruşluk canı var bunun. O yüzden dedim. Yoksa intikam
Sen var ya tam bir malsın ya.
<laughs> Oğlum benim kalplerim fulldü. Oğlum benim canım fulldü. Ben de video önce zombiyle kapışıyordu ya. Bir baktım bunun anası sikildi dedim. İki vuruşta öldüreceğiz bunu falan. Bunu da hani öldürelim yani. Arkadaşlar gördüğünüz üzere skinimi değiştirerek geldim. Çünkü bu skinden çok sıkılmıştım. Tekrardan o videoya devam ediyoruz biz.
Evet değil mi? Bak iki golem bu arada duruyor olduğu gibi.
Evet.
Bence biz bunu öldürürüz.
Ne golemi oğlum?
Ne diyorsun?
Golem ne alaka oğlum? Ne işimiz var golemle? Gel gidelim ya buradan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Orti bunu öldürürüz.
Ne golemi arkadaş?
Biz bunu öldürürüz. Gel gel.
Ben golem molem bilmiyorum. Ben golem molem bilmiyorum.
Orti golemler sana vuruyor.
Kim o? Hangi golem?
Önündeki.
Arkadaşlar bu arada videoya girmiştik daha demin biliyorsunuz. Ben skinimi değiştirmek istedim. O yüzden hemen bir kesip geldik. Arkadaşlar bir de eğer Minecraft Hardcore oynarsanız benden size bir tavsiye, hani niyesiz sadece. Golemlerle çok uğraşmayın bence. Hani bu tavsiye.
Değil mi Orti?
Çok büyük bir tavsiye verdin. Çok büyük. Abi bu önemli bir şey. Biz uğraşmıyoruz. Onun için rahat bir şekilde videoyu devam ediyor, görüyorsunuz.
Aynen. Ben hiç uğraşmadığımız için ben zaten Heh.
Ama en son şurada bir hazineden bahsediyordu. Böyle hazinelerle uğraşın. Ama gidip de golemle uğraşmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada bir hazine haritası var. Gel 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 gel.
Geliyorum orta. Ben yüzüyorum ya. Sen yürüyerek niye gidiyorsun denizin üstünde?
Ben böyle arkadaşlar. Sen onun nerede olduğunu biliyor musun? Takte buldum.
Orta demir buldum.
Evet.
Zümrüt buldum. Demir parçaları. Orta ölüyorum.
Orta orada şey vardı. Haritayı buldun mu haritayı?
Yok, haritayı bulmadım. Nefessizlikten çıktım. Bura zaten batık gemi. Batık bir gemiyim.
Orta haritayı nasıl buldun? Bir gemiyim. Telif yiyeceğiz.
Yemeyiz ya, biz söylüyoruz. O kadar da değil. Bok gibi söylüyoruz zaten.
Ha.
Sen neler yapıyorsun ya?
Daha kötü. Oğlum burada harita vardı.
Harita marita yok. Orta ölüyorsun. <laughs>
Ölmem Orti, niye öleyim de? Haritamız nerede?
Orta sen diğer karakterini aldın mı acaba harita? <laughs> Reenkarnasyon sırasında falan mı kayboldu?
Almadım ki. Zaten
Ne oldu?
diğer karakterle ben skin'i değiştirdim.
Değil mi? Reenkarnasyondan bahsediyorum.
Evet.
Hani şey oldu ya, bir şeyler yaşandı oldu. O sıradaki
Şey ya, burada zaten benim açtığım chest'te demir memir yoktu ki. Sadece kağıt vardı, kitap vardı, bir de harita vardı.
o zaman o chest nerede abi? Buradaki chest'te demir var.
Aa burada. Burada, burada, burada. Gel, gel aç.
Senin sesin robotlaştı. Reenkarnasyon sırasında ne yaşadın ya?
Çok şeyler yaşadım. Gel şuraya.
Aldım ben gömülü hazineyi arkadaşlar. Hemen şöyle gömülü hazineye bakalım. Orti. Hazine burada oğlum.
Gördün mü? Nasıl burada?
Boş ver evi, gel hazineyi bulak ya. Ananı avradını satayım.
Neredeymiş oğlum hazine?
Orti hazine hemen.
Demir lapisi falan mı söylüyor hazine diye?
Yok. Yok. Hazine buranın aşağısında görünüyor. Şuraya bir yere, tam bura. Bakayım.
Bana balta ver ama ben odunları kıramıyorum ki.
Odunla alakası yok oğlum. Tam buranın altı. Bak gel.
Ha. Dur, dur o zaman. Gelmeye çalışacağım şimdi, gel. Hop.
Neredesin bakayım?
Denizin altı mı?
Aha, ben bir daldım. Direkt şey yapmayı deneyeceğim. Bekle. Yanıma doğru gelebilirsin.
Kürek yok. Orta üstümüzü kapat.
Tamam.
Dur geliyorum.
Evet.
Kapat üstümüzü.
Ortaya bir yukarı çıkalım. Öleceğim yoksa.
Bak yukarı mı çıkalım tamam.
Kapatamadan ölecektim.
Son saniye. Oh, boğuluyorum.
Direkt blok aldım.
Al.
Toprağı aldım. Direkt üstümüzü kapatacağım ortayı.
Tamam.
Kapattım Orti.
Kapat.
Tamam.
Tamam. Oğlum ya arkadaşlar yalnız biz bu bölüme ev yapacağız diye girdik.
Bekle oğlum. O kadar aşağıda mıdır?
Neler neler oldu yani. Şimdi de direkt haritaya giriyoruz. Evet.
Evet, haritaya giriyoruz.
Benim meşalelerim nerede? Abi benim meşalelerimi niye çalıyorsun abi sen?
İki tane meşalem var benim de.
Benim meşalem.
Onlar kaybolmuş demek ki. Senin hangi meşalelerin kardeşim tam olarak?
Ha, ben
Sen öldün mü ki meşalelerini ben alayım sana? Yani
yok skin değiştirirken demek ki diğer kıyafetlerin cebinde kaldı.
Orti içeriği su bastı Orti.
Aa, Orti niye öyle bir şey yapıyorsun Orti ya?
<laughs> Orti çok uzağa gitti.
Orti ben bilmeyerek kazıyorum. Bilmiyorum ki.
Al haritayı Orti.
Sen nereye kazıyorsun?
Ben zaten şu an tam üstünde görünüyorum. Burada bir yerde bir hazine var.
Bakayım. Evet. Ben haritayı merak ettim. Ha, o buradan hiçbir şey belli olmuyor ki. Sen buradan ne anladın ki kazıyorsun yani?
Ya alt tarafta bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü üstte olamaz. Üstü deniz buranın. Ya burada bir yerde bir adet hazine var.
Ya altı kaz o zaman. Gel alta doğru inelim.
Ama şeyde de kaçırmak istemiyorum ya o kadar altta değilse. Aa burada mesela.
Ben çok alta indim. Dur geliyorum. Nerede hazine?
Mesela o hiç bok çıktı.
Ne çıktı?
Denizin kalbi diye bir şey çıktı. Bir tane de elmas çıktı. Su altında nefes alma iksiri.
Aa, iyiymiş lan yine.
Denizin kalbi ne işe yarıyor ki? Yani elması alırım.
Bence yarıyordur.
Denizin kalbinden bana ne abi?
Yarıyordur lan bir şeyler. Bence iyiymiş lan. O kadar da kötü değil. Niye o kadar diyorsun?
İyi abi de benim envanterim dolu çünkü. Ben hiçbir şey almadım oradan.
Aa, 5 zümrüt, 6 altın, demir falan. İyi iyi. Denizin kalbi de bence iyidir yani.
Bakalım denizin kalbiyle ne yapılıyor?
Sonuçta bence onun kalbinden her türlü iyidir abi.
Abi bir dakika, buradan bir su giriyor. Oo.
Aa,
Taş kalplilerle uğraşınca işte böyle özlü sözler söylüyorsunuz arkadaşlar.
ya <laughs> oğlum biz de iyice şu Minecraft'ı şeye çevirdik.
Oğlum Minecraft şu an.
Esra Erol'a.
<laughs>
<laughs> Esra Erol gibi Minecraft çekiyoruz ya. Artık bırak şu <laughs> kalpleri, yürekleri ya.
Sen yaptın lan.
Dur ya.
Ben ne dedim?
Ben yapmışım. <laughs> Pardon.
Sen yaptın.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Sen yaptın.
Hemen ikinci roleplay'imize gidelim mi?
Gidelim abi, ev yapacaktık ya. Arkadaşlar gel ikinci roleplay'e gel gel, yürü yürü yürü.
<laughs> Video öncesinde konuştuğumuz çapraza doğru yürüyüp köy basanları <laughs> görmüştük. Şimdi onlara gidiyoruz.
Arkadaşlar ev yapacak bir yer bulalım hemen.
Evet.
Hemen bulalım abi. Bak abi buralar olmaz bir kere. Köyün hemen yanı.
Evet.
Yanımda yapı olsun istemem ben. Bu birinin lafı.
Aynen.
Kimin lafı bilmiyorum. Unuttum.
Benim lafım. Benim. Yani niye abi o zaman köydeki evlere 2 tane yatak at yani. Ne gerek var köyün yanına o zaman bir şey yapma.
Sesi de robotlaşıyor garibimin ya.
Değil mi? Yani
Garibimin sesi de robotlaşıyor garibim ya.
oyuncu değişikliği.
Oo Orti burada ne var Orti? Orti bunlar var ya, bunlar çok güçlü Orti.
Oyuncu Dur lan dur, geldim, daha yeni geldim. Hemen girdin mi sen?
Ha Orti. Yok ya, önündeyim.
İneğe girmişsin oğlum, ne aksiyon yapıyorsun ya?
<laughs> İneğe girdim gel.
<chuckles>
<laughs> Ortak. Orti bunlara dalıyor muyuz şu an? Video dışında dalma işini konuşmamıştık.
Ne yapacağız?
Ya bunun roleplay değil bu. Şu an her şey gerçek oluyor. Anlık olarak dalıyorum ben.
Ha, biz de şey yapacaktık. Burayı fotoğraflayıp Minecraft'ta evimize şey yapacaktık değil mi? Duvarına asacaktık. Ne buraya gireceğiz diye konuştuk işte ya.
Yok. Buraya girecek güçlü değiliz demiştik.
Güçlü değiliz de bence iki kişiyiz yani. Gel gir.
Tabi ölünce gelebilince öyle oluyor.
<chuckles> Aynen oğlum, adamlar nerede?
<laughs>
Kimse yok ki.
Orta yukarıda hav sesi geliyor. Nasıl kimse yok? Yukarıdalar.
Aa geldi. Aa burada. Bunları alırız biz. Hop öldürdüm bile birini ortaya. Basit.
Orta ben en tepesindeyim zaten. Ben bunların kulesini fethetmişim. Bana ne, ne yapıyorsan yap.
Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Manyak mısın sen?
Ne yapıyorsan yap ha. Ben en tepeye çıkmışım ya.
Lan ölüyor. Oğlum 3 kişi. Lan mal mısın? Gelsene.
Geldim aşağıya, kaç. Geldim. Orta üçü de bana bakıyor. Orta arkala onları.
Geldim işte dostum, yüzün
Valorant Orti. Seversin arkalamayı.
Orta senin de arkanda var.
gülsün be.
Senin de arkanda.
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Oha büyülü var, büyülü var.
Halimizi bir tek Allah.
Orti biri öldü.
Orta büyülü var, büyülü. Heh.
Öldü Orti.
Bu bitti herhalde.
Güzel ama bunlar burada sürekli spawn oluyor. Öyle bir şeyleri var yani. 3 tane olmuş şimdi.
Sandık mandık bir şey yok mu?
Yukarı Orti bir tane daha geldi.
Hop orta kurtardım.
Bunların arbeleti düşerse güçlü oluyor da arbelet, zümrüt ya da ölümsüzlük totemi falan düşürüyor bazıları.
Şanı.
Bir tane daha geldi. Bunlar bitmez ki. Akşama kadar gelecekler.
Ne diyorsun ya? Chest mes yoksa biz niye daldık ki buna?
Orti bunlar bir de güçsüzleri, arbaletlisi, baltalısı gelmesin.
Ne? Tamam bir şey olmaz. Baltası gelsin olur.
Orti benim canım bayağı azalmış.
Ana. Aa!
Orti bir de akşam oluyor.
Bence işimi
Evimizi yine yapamadık. Orti arkanda.
gidelim.
Orti her yerdeler Orti.
Oo gel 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 gel.
Orti. Orti bu adamlar bizi...
Gidek gidek. Nereden geldik lan?
Gidek gidek gel gidek. Adam... <laughs> Ya oynayacağımız Minecraft'ta sokayım.
<chuckles> Gel gidek.
Arkadaşlar ben köyüme dönüyorum ya. Benim mis gibi köyüm var ya. Misler gibi abi.
Aa, <clears throat> geliyorum. Orti beni niye arkada bıraktın sen?
Ortaya ben önümdeki canavarları keserekten ilerliyorum.
Ayıp olmuyor mu?
Hani hiç uğraşma yani.
Ya, okey Orti okey. Hadi koş koş yatalım da arkadaşlar, daha ev yapacaktık biz ya.
Güya ev yapmak için girdik. Yaşamadığımız şey kalmadı ya. İşte arkadaşlar yanınızda böyle bir değişik olursa her şeyi yaşayabilirsiniz.
Hadi hadi hadi.
Bir bölüme girerken amaçlarınızın dışına çıkabilirsiniz.
Lan! Oğlum <chuckles> ölüyorum, sen hala amaç diyorsun, dur ya.
Orti çok fazla çok fazla golemlere doğru gidiyorum ben Orti, hiç umurumda olmaz.
Allah Allah. Evet. Oğlum bu ne? Sen bunu zorda mı açtın? Adım başı bir şey var ya.
Orti hardcore zaten en zorda açıyor otomatik. Öyle bir düşürme sistemi yok.
Ha pardon.
Sen gelebildiğin için hardcore olduğunu da unuttun.
<chuckles> Ben değilim.
Reenkarnasyon geçiriyorsun.
Ben daha demin Ömer'dim, şimdi şeyim. Ezel.
Ezel oldu geldi ya.
Ezel oldum geldim.
Ortaya ben burada bir yatak buldum. Köylüyü kaldırdım yattım.
Sen de kerpeten, ben de seni kaldıramıyor muyum?
<laughs>
<chuckles> Ben de köylü kaldırayım o zaman. Hop ben de yattım. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde çok güzel minnoş bir ev yapacağız. Ama ana bir ev olmayacak.
Evet.
Çünkü bu seride, bu hardcore'da böyle sığınak yapacağız bildiğiniz arkadaşlar. Böyle ne bileyim.
Evet, evet, evet. Ölmezsek.
Yok.
Ölmezsek.
Ya ben ölebilirim tabii de yani. Eğer Emir ölmezse, <chuckles> eğer Emir ölmezse güzel bir sığınak yapacağız yani. Bir de devasa böyle sanki şey olacak arkadaşlar, bir kale gibi.
Ben ölmemem lazım değil mi?
Karargah yapacağız bildiğiniz.
Ben önce dünya gidiyor. Öyle bir şey var. Benim reenkarnasyon ihtimalim yok galiba.
Gel. Gel şuraya.
Ortaya buraya şöyle güzel elimizde olan bloklarla bence gayet iyi bir ev, kulübe yaparız yani.
Artık ev yapalım. Evet.
Kulübe ev demeyelim buna.
Ya bu arada arkadaşlar yaparız da yani sabahtan beri Real Madrid, Real Madrid.
Burada bir taş var.
Biz Atletico Madrid'ciyiz lan.
Real Madrid.
Ne oğlum Real Karnasyon, Real Hala Madrid falan. Hayır, niye Madrid şeyleri atıyorsun?
Ya abicim.
Biz Atletico Madrid.
Madrid sloganı mu? Ortaya bilmiyorum. Elimde böyle bir blok buldum.
Ya mal mısın ya, bir dur ya. Bu ne oğlum?
Ortaya çok bilmiyorum bu ne.
Ay ya durdur şu saçmalığı. Durdur şu saçmalığı.
Mimarı baş başa bırakır mısın eviyle ya?
Durdur şu saçmalığı ya, bu ne ya? Allah Allah. Hem ben daha ok atmadım arkadaşlar. Türkler şey yapacağı yeri okla belirlermiş. Ha, ok atarmış.
Yayın var mı?
Ben de kılıç atacağım. Kılıç atacağım. Nereye atayım kılıcı? Nereye atalım? Gel biraz.
Orti ben şimdi sana şey attıracağım. Orti gel buraya Orti. Sana en sevdiğin aleti yaptım Minecraft'taki.
Ooo, Katniss.
Minecraft'ta en sevdiğin alet bu. Buyur.
Evet öyledir.
Ama ok da yapmam lazım.
Bir tane de ok at. Ya da iskelet öldür.
Ok da yapmam.
Benim öbür karakterde bir sürü ok vardı ya. Ne yaptın sen?
Bilmiyorum ki. Alabildiğimizi aldık, alamadığımız kaldı gitti. İskelet yok mu?
<chuckles> Niye şey öyle kaldı gitti. <chuckles>
Kaldı gitti abi yapamadığımız.
<chuckles>
Köylü köyden çıktık yani. Köye doğru dönelim abi. De yay var ok yok. Yayı at abi şuraya bir yere. Yayı at. Bizde ok ah. Ah bu
Hayır, bunu kabul etmiyorum. Biraz ileri gidelim, öyle atalım o zaman.
Gel şuraya. Tepemi tasını attırma.
Çok saçma yerlere düşüyorum biliyor musun ya? Bedwars'tan alışıksındır. Not. Not.
Bana...
Bölümün başındaki notu hatırla. Eğer hardcore'daysanız golemleri sizi bulaşacak şekilde yaklaşmayın. Ney?
Evet.
<laughs>
Ama benim için geçerli değil.
Reenkarnasyon varsa geçersiz oluyor, evet.
<laughs> Hani nerede yapı diyordun sen?
Yok, yapı demiyorum ya, orman yanıyor. Büyük bir yangın var.
Bu Fenerbahçelerin hepsi yapı diyor zaten. Anlamıyorum ki ya.
Yapı var abi. Yapı var. Burada golemlerin bize karşı oluşturmuş olduğu bir yapı var.
Evet. Nerede hani?
Yapı değilmiş ağaç.
Aa, arı kovanı kırmamız lazım.
Kır çok istiyorsan. Yapı değilmiş, ayçiçeklermiş.
Ananı bacı. Emir gel kurtar beni.
Ya ben seni kurtaramam.
Emir.
Öl.
Emir.
Yeni reenkarnasyon geçirirsin.
Arı. Arı. Emir. Emir zehirlendim. Emir zehirlendim.
Koş. Koş bir eve gir.
Emir peşimdeler.
Görüyorum. Kaç tane arı var orada ya? Gel sağına doğru.
Emir.
Sağlı sağlı. Köye geri dönüyor.
Emir yardım etsene.
Köye geri dönüyor harbiden ya. Orti sen niye gördüğün tüm hayvanlara ya da başka bir canlılara bulaşıyorsun ya?
Oğlum ne yapayım ya? Arı kovanında bal yemek istedi canım ya. Olamaz mı?
Nerede arılar? Arı yok ki. Varmış arkadalar. Sağa gitme, sollu sollu gel. Sollu sollu gel.
Halüsinasyon mu görüyorum ben?
Yok var ama sağında. Sollu sollu.
Ha.
Biraz ilerleyelim de bir evi yapacağımız yeri belirleyelim, sonra bitirelim bölümü ya.
Aslında öldürürdük. Ya ikimiz bir olursak bence öldürürdük.
Bir tane olmuyor ki onlar.
Fark etmiyor bize zaten.
Değil mi? Bir golemi öldürelim derken yerinde duran.
Evet.
Tek yedin. Hala akıllanmadın ya.
Ama bak bu seri böyle sürecekse olmaz yani, anladın mı? Hani kapatalım gidelim yani.
Orti burada en sevdiğin at türünden var.
Evet, beyaz at.
Evet, en sevdiğin at türünden var burada. Oğlum bir sürü ayçiçek var lan.
En son İstanbul'un fethinde beyaz ata binmiştim. Daha da binmedim ya. Bayağıdır binmiyorum yani.
Bura, ben sana bir şey diyeyim mi? Buraya önce kulübe, sonra da ileriye mis gibi nef.
Bura mı? Bence burası olabilir bu arada ama benim illaki ok atmam lazım. Şart.
Ama okumuz yok, okumuz yok. Fakiriz. Fakiriz ya.
Orti Ulu Enderman demişti ki buranın da bir karşısına bakın ama bence gitmeyin demişti.
Tamam o zaman gidelim.
<laughs> Hayır. Ulu Enderman hep haklı çıkar. Ulu Enderman'i dinle.
Orti.
Ulu Enderman demişti domuzların olduğu yerler ve ayçiçeklerinin olduğu yerler.
Orti ileride pembe çiçekler var.
Ulu Enderman onu da dedi. Pembe dedi. Mor dedi.
Her rengi say.
Mavi, kırmızı, sarı, yeşil.
Evet, mavi de var çünkü kırmızı da var. Beyaz da demen lazımdı.
Tamam. Ulu Enderman haklı. Beyaz. Her renk dedi zaten.
Orti şuraya yapalım be kulübemizi. Aa da buraya. Buraya bir ok attırmak lazım sana.
Orti bence biraz yukarıda kalsın bak.
Orti benim okum varmış ya. Gel buraya ya.
Ver bakayım. Ver.
Orti. O kutsal yer burası mı? Nereye düştü ok? Orti galiba bana düşecek o ok.
Orti ok düştü.
<laughs> Orti o kayboldu Orti.
Ok düştü. Orti burası. Buraya düştü.
O zaman buraya ilk bloğumu koydum. Bu blok bizi... Orti burada bir yerde bir hırmının sesi duydum.
Ben duymadım. Sen halüsinasyon görüyorsun.
Yapma ya.
Evet.
Orti biz ama evi yapmadan bölümü bitireceğiz galiba. 20 dakikaya falan geldi çünkü galiba 15-20 dakikaya.
Sen sakin olsan Orti. Bak yapı taşlarım var benim.
Ne diyorsun?
Ya ve sen boşuna kazma diyordun değil mi? Lan kapat şunu ya.
<laughs>
Allah Allah. Salak ya.
Orti burada yanında Mimar Sinan var ya.
Ama Mısırlılar kullanmıyor bu bloğu bu kadar ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Orti işte o kutsal temel.
Arkadaşlar adamı ayar ediyor. Bu ne lan? <laughs> Bu mu temelli ya?
Kutsal temel bloğumuz bu bizim. Evin o ortalayacak bu evi.
Ya al şunu.
Bir de zor kırılıyor.
Ya bir fuck off ama Orti ya. Yeter artık ha.
Orti
Orti, Ulu Enderman demişti ki bir altındaki blokları kazın demişti.
öyle mi demişti? Benim altın küreğim var ya.
Ya benim yok işte, sen kaz o zaman. <laughs>
Düzleştirelim diyorsun da gece oldu, haberin olsun. Birazdan burası ana baba günü olacak. Zorda olduğu için oyun. Orti küreğim kırıldı.
Orti Ulu Enderman çok da kasmayın demişti.
<laughs>
Daha zaten. Hani biz onunla çok uzun konuştuğumuz için detayları söyleyemiyorum.
Orti birazcık kas bakalım.
<chuckles>
Orti Ulu Ender ben bu bloğu asla kırmayın demişti.
<chuckles> Allah Allah.
<laughs> Orti.
<laughs> Ulu Enderman zuhur edecek buraya.
Orti o zaman asla kırılmayacak bloğu tayin ediyorum.
Ay dur yapma sakın, saçma sapan işler yapma.
Orti asla kırılmayacak blok.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Sıkıyorsa kırın bloğu.
Allah belanı vermesin ya. Bu ne lan?
Orti oraya ne yaptın?
Ben yapmadım ki bunu. Ulan Ulu Enderman zuhur etti harbiden.
Dedim sana kırılmayacak bloğu kırdın. Onun için Ulu Enderman için buraya bir tane daha blok koydum ki çok kızmasın sana. Orti ne yapmaya çalışıyorsun oğlum?
Aa ayçiçek.
Oğlum blok yetmiyor. <laughs> Sakin ol.
<laughs> Blok gitmiyorsa evi küçült Orti. <laughs> Malzemeden çalamıyor muyuz?
<chuckles> Hadi biraz, hadi sana, senin için biraz daha. Uzun olsun hadi.
Yok Orti, ben gerçekten kısa olsundan bahsettim orada. Beni çok yanlış anlıyorsun şu anda.
Tamam.
Orti bir blok eksik kaldı galiba. Ha. Tamam Orti, bu ev bize yeter. Etrafı kapatmaya gerek yok. Kafi.
<chuckles> Değil mi? Yatak almış mıydın sen köyden? Yatak da mı almadın? Yani adamlar hazır yatak vermiş.
Orta endirmem var.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kusura biple buraları bak.
Orti ben en güzel evi... <laughs>
Biple buraları biple.
Orti benim evim var burada, gel.
Orta gel de şuraya bir odun koy.
Öyle mi diyorsun? Orti.
Bende odun yok çünkü.
Bende 32 tane varmış ya.
Koy. Tamam. Geç içeri şimdi. Yatak almış mıydın? Yok. Bekle o zaman.
<laughs> Orti videoyu bitireceğiz zaten. Orti geç içeri, yeter, giremezler.
<chuckles> Allah be. Ya bir fuck off ya. Bunu Enderman bunu görse bizi Ende ışınlar.
Orti niye dışarı çıkıyorsun?
Dragon'la baş başa.
Dışarı güvensiz, tekin ortamlar değil.
<chuckles> Burası bence daha güven. Toprak çökecek üstümüze ya. Deprem riski. Yani burada yarın bir 10.6 deprem olur yani.
<laughs> Arkadaşlar bu mükemmel eserden bir de <laughs> obsidiyeni kırmaya çalışıyor. Arkadaşlar size bu muhteşem eserden o kırmaya devam etsin.
Bunu kırmadan videoyu bitirmiyoruz. <chuckles>
Üçüncü karakteri kırar muhtemelen. Bu da çünkü o zamana kadar.
<laughs>
<laughs> Orti
Arkadaşlar hepinize bir hardcore bölümünden daha çav çav diyoruz ama merak etmeyin, bu bölüm gelişim değil, aksiyon dolu, bilgi dolu, öğrenim dolu bir bölüm oldu.
çav çav diyoruz.
Bir dahaki bölümde çok güzel kulübemizi, ne bileyim işte madenimizi daha çok geliştireceğimiz bir bölüm olacak ve hepinize Hardcore Survival'dan çav çav.
Evet. Hepinize çav çav.